Sahipsizler dizisinin heyecanla beklenen kırk dördüncü bölümünde sular durulmuyor. Cemo'nun Haşmet'i vurmasıyla fitili ateşlenen olaylar, hem adli hem de yeraltı dünyasındaki dengeleri tamamen sarsacak gibi görünüyor. İşte kırk dördüncü bölüme dair analiz ve beklentiler. birinci. Cemo hapisten çıkabilecek mi? Cemo için yol ayrımı oldukça keskin. Geçtiğimiz bölümde Haşmet'i vurması, onu hukuk karşısında zor bir duruma soktu. Teslimiyet versus kaçış, Cemo şu an teslim olmak ile kaçmak arasında büyük bir iç savaş yaşıyor. Azize, doğruluğu savunarak Cemo'nun teslim olup bedelini ödemesini isterken, Bala, oğlunu korumak için her yolu denemeye kararlı. Tahmin, Haşmet'in sağlık durumu Cemo'nun kaderini belirleyecek. Eğer Haşmet ölürse Cemo'nun uzun süre içeride kalması kaçınılmaz olur. Ancak Haşmet iyileşir ve şikayetini, kendi hesaplaşmasını dışarıda yapmak için geri çekerse, Cemo denetimli serbestlik veya benzeri bir yolla dışarıda kalabilir. Ancak kısa vadede Cemo'yu zorlu bir gözaltı veya tutukluluk süreci bekliyor. İkinci Alazların silah ticareti ve iç savaş. Alazlar cephesinde iki kardeş, Devran ve Hazar arasındaki uçurum iyice derinleşiyor. Devran'ın temizlik operasyonu, Devran, aşireti kirli işlerden, özellikle silah ticaretinden, arındırmak ve daha meşru bir yola sokmak istiyor. Ancak babası Vahap'ın Aras'ı öldür emri, Devran'ı vicdanı ile bağlılığı arasında sıkıştıracak. Hazar'ın fırsatçılığı, Hazar, Cemo'nun yarattığı kaosu ve Devran'ın tereddütlerini kendi lehine kullanıyor. Devran silahların peşinde koşarken, Hazar el altından kendi ağını kurup silah ticaretini devralmaya veya mevcut sevkiyatı kendi kontrolüne geçirmeye çalışacaktır. Sevkiyatın akıbeti, silahların peşindeki kovalamaca, kırk dördüncü bölümde büyük bir çatışmaya veya beklenmedik bir operasyona gebe. Devran'ın alacağı beklenmedik haber, bu ticareti tamamen durdurabilir veya başka bir boyuta taşıyabilir. Üçüncü bölümün diğer kritik gelişmeleri. Yusuf ve Zeliha, Yusuf, ailesinin ağır baskısı altında. Zeliha'yı hayatından çıkarması isteniyor ancak Yusuf'un bu aşka olan bağlılığı, ailesiyle bağlarını koparma noktasına getirebilir. Vahap'ın dönüşü, komadan çıkan Vahap'ın sert emirleri, Alazlar içindeki dengeleri altüst edecek. Devran üzerindeki baskı, dizideki şiddet dozunu artırabilir. Özetle, kırk dördüncü bölüm, Cemo'nun özgürlüğü için vereceği kararın ve Alazlar içindeki temiz eller ile kırlı ticaret savaşının zirve yaptığı bir bölüm olacak. Dizimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.